Meryem Şura.
Hadi.
Anneciğim sen burada ne yapıyorsun?
E, makyaj yapacağım. Makyaj eşyaları aldım. Kalemimi aldım. Makyaj yapacağım.
Ya yaramazlık peşindesin yine sen.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz ya? Benim makyaj malzemelerimi buraya getirmişsin.
Kırmam.
Mahvedeceksin.
Mahvetmem.
Ne yapacaksın şimdi?
Kalem.
Sen kendin resim çizip bir de bunlara makyaj mı yapacaksın?
Oo, yeah, evet.
Nasıl yapacaksın anlatsana.
Böyle en sevdiğim renklerle.
Sen makyaj yapmayı bilmiyorsun ki.
Biliyorum.
Hayır.
Biliyorum.
Bu ne işe yarıyor? Bu ne?
E, gözler.
<laughs> Gözlere. Yani ne bunun adı söyle bakayım bilirsen izin vereceğim.
Evet. Ben e, bu far böyle gözlere sürülür.
Wow. Bu ne? Meryem.
E,
Yani ismi ne? <laughs> Ya Meryem gerçekten bunların ismini biliyorsun. Bu ne Meryem?
e, böyle yüzüne sürülür.
Yani
E tabii ki de yüz makyajı için.
evet. Hayır bilemedim. Yüz parlatıcısı.
Bu, bu, buraya.
Bunu nereye sürülür biliyor musun? Göz çevresine, burnumuza ve çenemize sürülür.
Onları.
Tamam, o zaman bunu soruyorum. Bu ne?
Tabii ki de kaşları yapacağız ona. Onlar.
Evet, bununla ne yapıyoruz? E hadi kaş olsun bakayım. Bununla ne yapıyoruz? Kirpiklerimizi boyuyoruz.
Evet.
Bununla ne yapıyoruz?
Bunları da gözlerimize. Tabii ki de.
Ya bilmiyorsun ya. Sen buradaki makyaj malzemelerinin hiçbirini bilmiyorsun. Sadece farı, allığı ve fondöteni biliyorsun. Ben sana sayayım mı bunlar ne olduğunu?
Evet.
Hmm, bak bu göz farı rengarenk. Bu allık, bu fondöten, bu highlighter, bu rümel, bu göz kalemi, bu ruj. Bu da ay aklıma gelmiyor çocuklar bunun ne olduğu.
Ee, bunu boş verelim, bunu da.
Bunun adı neydi ya? Neydi? Yorumlara yazın çocuklar. Bunun ne olduğu aklıma gelmiyor. Bu göz kapağına böyle çizilen bir şeydi ama.
Aha, bitti.
Ama neyse. Nasıl yani? Bu, bu, bunu mu boyayacaksın?
Evet.
Buna mı makyaj yapacaksın?
Evet.
Ya nasıl buna makyaj yapacağım? Bu çok çirkin bir şey.
Şimdi bunu alacağım.
İlk neyden başlanıyor bakayım? Hayır.
Hayır.
İlk fondötenden başlanır.
Fondöten yok.
Bu.
Anne bu fondöten mi?
Önce, önce kızın yüzünü renklendireceğiz. Evet.
Anne senin de çok kirli.
Evet. Aynası çok mu kirli? O mu dikkatini çekti?
Evet.
Hadi yap bakayım nasıl yapacaksın. Sabırsızlıkla bekliyorum. Meryem'in bu Resmi nasıl bir şekilde alacak arkadaşlar? Tutmuyor mu? Aa, tamam, bu kadar olsun. Biraz şey yap, bastırarak yap.
Baba.
Bak oldu bence. Evet tamam, bak oldu, gördün mü? Yüzünün rengi değişti. Evet, onu şimdi kapatalım.
Şöyle koyalım.
Şimdi ne yapıyorsun? İkinci sırada ne var?
İkinci sırada ruj.
Evet.
Ruj.
Ben bilmiyorum. Sen makyaj malzemeleriyle makyaj yapıyorsun bebeğe. Bakayım nasıl olacak.
Önce bu ne?
Ne o?
Bu ne için?
Highlighter. Böyle yanaklarına, göz altına, çenesine sürülüyor.
Tamam. Hangisini süreyim?
Hangi rengi istersen.
Sen
Hmm, ben şunu istiyorum.
Tamam. Nereye süreceğiz?
Bana ne? Sen...
Buralara.
Evet, oralarına. <laughs> Elinle mi sürdün?
Allah hayır.
Tamam tamam, elinle sürmeye devam et, tamam.
Yok yok yok.
Ya Meryem ya. Sen nasıl makyaj yapıyorsun ya?
Güzel altlarına birazcık oluyor galiba.
Bu kızı kime benzettin ya? Çok komik ya. Bunlar ne Meryem?
He, onlar el.
Elleri mi?
Evet.
Bu yuvarlaklar da yoksa tırnakları mı? Çok komik bir şeye benzemiş bu. Allah Meryem düştü Allah. Allah Meryem düştü Allah. Yaptın mı?
Evet.
Tamam, şimdi sıra neydi?
Allah kirpikleri yapmadık.
Kirpik yapacağız. Bakalım kirpikleri nasıl boyayacak. Aç bakalım. Heh.
İnşallah kötü olur.
Vallahi şimdiden çok komik bir kıza benzedi. Bu kız nereye gidiyor?
Düğüne.
Düğüne mi? Bu kızı düğüne müğüne almazlar vallahi. Bu kız bence korkuluğa benzedi.
Korku canavarına benzedim.
Kız ne yapıyorsun? Meryem, arada kendine de mi makyaj yapıyorsun? <laughs> Hadi kirpikleri de oldu sayalım. Ya gerçekten komiksin ya. Sıra neydi? O ne?
Böyle kirpiklere sürüyor.
Ya gerçekten onun adı aklıma gelmiyor ya. Ben çok makyajla aram olmadığı için bilmiyorum.
Dur, bu ne için ya?
Bu göz kalemi, bunu biliyorum. Gözünün altına sürülüyor.
Tamam, ben bunu süreceğim.
Bu da göz kapağına sürülüyor ama adını unuttum.
Ben de bunu.
Neydi ya?
Ben de bunu tırnağıma sürüyorum.
Gerçekten.
Aa, annemden gizli.
Ne? Benden gizli bunları tırnaklarına mı sürüyorsun?
Evet.
Kızım saçmalama. Bu oje değil.
Kendimi
Ya bak yine ne yaptı ya? Meryem alacağım elinden ama.
<laughs>
Ya Meryem o tırnakları sürülmüyor. Hadi anneciğim.
Tamam, bu kadar yeter.
Bitti mi?
Evet.
Vallahi çocuklar bu korkuluğa benzedi. Hadi sıra neyde olsun? Rujda olsun. Dudaklarına da ruj sür.
Ben, ben biliyorum onu.
Sonra sür bakayım nasıl süreceksin. Hmm. Dudaklarını da rujunu sürdüğüne göre
Bitmedi.
neyimiz kaldı?
Bitmedi.
Göz farımız. Açabiliyor musun?
Açıl.
Ver bakayım ben deneyeyim bakayım nasıl açılıyormuş. Bak açtım. Hangi rengi kullanacaksın?
Bence bunu da yapalım.
Tamam onunla yap. Fırçayla sür. Ama dikkat et elinden düşürme, tamam mı? Düşürürsem parça parça olur, her taraf berbat olur.
Olsun. Hangi renk istiyorsun?
Hadi çabuk ol, çabuk ol.
Ee,
Meryem Şura, ne yapıyorsun?
de.
Anneciğim göz farını kızın bütün suratına sürdün ya.
Bak kedi.
Ay Meryem ya, ne yaptın anneciğim ya?
Kendimi de süreyim de.
Ya yapma.
Bak düz oluyor.
Ne yapıyorsun? Ha, şimdi düzeltmeye mi çalışıyorsun? Tamam hadi ver ver. Tamam. Hadi şu anlığı da sür de sonra haline bakalım resminin. Ona göre puan vereyim. Arkadaşlar siz Meryem'in bu resmini beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Resminin son haline bakalım. Resmine kaç puan veriyoruz?
Burada da var.
Aa orada o değil, öbürünü göster, öbürünü. Makyaj yaptığımızı. Resmine on veriyorum.